Ecem Nazcığım, akrebi gösterebilir misin bana?
Efendim.
Yelkovanı gösterir misin? Peki hangisi daha hızlı gidiyor?
A. Yelkovan.
Hı hı. Yavaş gidenin ismi nedir?
Akrep.
Tamam. Ee, saat iki buçuk olsun mu?
Evet.
Harika. Ee, saat altı buçuk olsun mu?
Evet.
Çok güzel. Ee, saat on iki olsun mu?
Hı hı.
Çok güzel. Ee, üç saat sonra okuldan çıkacağım.
Bir, iki, üç.
Harika. dört saat önce dersteydim.
Bir, iki, üç, dört.
Aferin sana.